Şişirdi. Eminim sizinkini de şişirmiştir. Tanıştırayım. Emine normal konuşuyor, tamam mı? Böyle tık tık sonra ta da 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 da.
Sen niye gülüyorsun? Sen niye gülüyorsun?
Yemin ediyorum bazen şimdi jüri konuşuyor ya da Mustafa konuşuyor, ben konuşuyorum.
Allah Allah.
Emine burada böyle bak.
Ay ne kadar güzel duruyorum öyle. Kıskanıyorsun.
Kendi kendine konuşuyor ama yine konuşuyor.
Kıskanıyorsun. Kendi kendime konuşmam ben. Kendi kendime konuşmam. Geç yeter, yerine geç.
Aha yine aynı.
Sinirlendirme beni, geç.
Bak aynen bu tonda konuşuyor. Biz
Bilal sen de öyle cevap ver sen de.
Ya eli maşalı yalnız uzak dur.
Tam elim başa bak. Bilal yakarım seni Bilal. Çekil.
vallahi öyle ya.
Sen sakın gülme. Duydun mu?
Saç da uyuyor ha, aynı bak.
Bak onun modeli sesini çıkartıyor mu hiç?
Tabii.
Siz benim psikolojimi burada böyle yok ediyorsunuz ki ben saç yapamayayım diye. Ama maalesef çok güzel saçlar çıkartıyorum. Böyle de puanlayamıyorsunuz ama neyse hadi. Sinirden konuşamıyorum. Şu an saçmaladım.
Artık bana iyi davranıyor zaten.
Sinirlendim şu an.
Çok da güzel saçlar yapıyor.
Evet konuş kızım konuş. Konuş şunlara.
Yeni strateji bu mu? Birbirinizin iyi çalışmasını, verimli çalışmasını engellemek mi? Dikkatini dağıtarak, sinirini bozarak.
Yok. Ben sadece gördüğümü söylüyorum.
Evet Gözde Hanım benim dikkatimi dağıtıyor ya, bilinçli. Çünkü kendi yapamıyor. O yüzden bu şekilde kendini ayyuka çıkartacak ama yemez.
Ama sana volümlü konuşmayı öğreteceğim.
Ben Emine Çarkoviç'im, yemez. O kadar. Volümlü konuşamıyorum.
Nerede yükseleceğini.
Benim volümüm bu kadar. 9 oktan çalışıyor bende, tamam mı canım?
Emine'yi sinirlendirme yalnız, hiç tavsiye etmem.
Kesinlikle bilmiyor neyle uğraştığını.
Evet, ben çok iyi biliyorum. Hiç şansını zorlama.
Gözde Hanım çok gördüğü için
Bak Selver hemen fark etmiş durumu.
hiç sesini çıkarmıyor. Aferin güzel kızıma beni.
Bana artık çok iyi davranıyor ama.
Evet.
Böyle bebeğim falan diyor, hayatım diyor.
Eskiden nasıl davranıyor?
Çok bağırıyordu.
Aa!
Dur bir falan <laughs> yapıyordu. Ama tarzı olduğu için, beni sevmediği için değil.
Evet tarzını biliyor artık, öğrendi.
Tarzını değiştirdi, daha böyle sevimli.
Bugün bir kelebeğim bebeğim dedim, şaşırdı kız. Diyorum ki niye şaşırıyor?
Evet, <laughs> çok mutlu oldum.
Emine'ye de sinir testi yapacağım artık.
Ay ne testi yapacaksın bana?
Sinir testi.
Sen kendine yap o testi.
Selver, Emine evde nasıl?
Evde de aynı buradaki gibi hiçbir fark yok. Çok heyecanlı böyle. Biz mesela oturuyoruz Miray'la, işte yemek söyledik, yiyoruz, televizyona bakıyoruz. Emine abla sürekli onu yapalım, bunu yapalım ama iyi anlamda tabii, böyle tatlı telaş. Çok heyecanlı, sabah bir anda uyanıyor falan.
Bunlar o kadar rahatlar ki. O kadar rahatlar. Yavaş yavaş yavaş. Saatler geçiyor. Bak diyorum uyuyacağız, sabah erken kalkacağız. İşlerimiz var, işlerimizi bitirelim.
O bunlar aheste aheste yemekleri yiyorlar. İşte kalkacak da işte diyorum ki bak prova yapalım, çalışalım şöyle. Bir bakıyoruz saat geç olmuş. Ondan sonra tamam Emine ablacığım, tamam yapalım.
Sende mi kaldılar?
Evet, saçımı boyattık yine, onda kaldık Miray'la birlikte.
Öyle mi? Kaldın. Emine sabah nasıl uyanıyor? Agresif mi?
Çok korktum.
Neşeli mi?
Hayatımda ilk defa böyle <laughs> uyandırıldım. Yataktan zıpladım. Sabah olmuş, normalde insanlar şey diye uyandırır.
Ay bu gerçekten gerçek ama.
İşte günaydın, işte hadi kalkın, geç kalıyoruz falan. Bir bağırdı, kalkın kız falan bir şey.
Nasıl bağırdın lütfen? Çok merak ediyorum.
O kadar korkunçtu ki ama gerçekten çok korktum ve moralim bozuldu yani.
Nasıl bağırdın?
Miray'a falan şey dedim hatta, ne oluyoruz? Sonra tabii Emine ablanın tarzını anlayınca ona hak verdim.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.